Sevgili çocuklar, metnimizi dinlerken dik oturalım. Arkamıza yaslanalım. Dikkatimizi toplayalım. Sessiz olalım. Dinleme esnasında konuşmak için söz almayı unutmayalım. Metnimizi dinlemeye hazır mıyız? Misafir balıklar. Bahar yağmurlarla çıka geldi. Büyükanne Anabik'in dediği gibi sanki gök yarıldı. Günlerce yağdı, yağdı. Kurubik ve ailesi evlerinde kapalı kaldı. Böyle zamanlarda yakındaki dere taşardı. Derenin yatağına sığmayan sular mavi göle akardı. Taşan sular tehlikeli olurdu. Önüne ne gelirse sürüklerdi. Günler sonra Kurubik evinden yavaşça çıktı. Bir yaprağın altında etrafı seyre daldı. Kocaman yaprak şemsiye gibi onu korudu. Kurubik memnun oldu. Fakat o da neydi? Kurubik yaprağın altında etrafı seyrederken ne görmüş olabilir? Göle doğru bir yol açılmıştı sanki. O yoldan bulanık bir su akıyordu. Akan su güzelim gölü kirletiyordu. Kurubik korkuyla bağırdı.
Vırrak, vırrak, neler oluyor böyle?
Anabik ağır ağır yaklaştı. Kurubik'in sırtını sıvazladı.
Sakin ol evlat. Dere taşmış belli ki. Hızını alamamış. Suyundan bize de yollamış.
Ama bu sular pis. Gölümüz pis mi olacak? Ben pis suda yüzemem. Başka göllere de gidemem. Vırrak, vırrak. Şimdi ne olacak?
Korkma, bir şey olmayacak. Sular akıp durulacak.
Dedi Anabik. Kurubik derin bir nefes aldı. Su hızla göle akıyordu. Gelirken balıkları da getiriyordu. Bunu gören Kurubik
Olamaz, olamaz.
diye bağırdı. Herkesi başına topladı. Göldeki hayvanlar bu işe şaştı. Bu kadar balık nereye sığacaktı? Onlar da burada mı kalacaktı? Ya hiç gitmezlerse? Gölü kirletirlerse? Kurubik kendini tutamadı. Söylenmeye başladı.
Gölümüz pis mi olacak? Ben pis suda yüzemem. Başka göllere de gidemem. Vırak, vırak. Şimdi ne olacak?
Balıklar hep bir ağızdan Kurubik'in sözleri karşısında balıklar ne söylemiş olabilirler?
Sakin olun arkadaşlar. Buraya gelmeyi biz istemedik. Yağmur dereyi taşırdı. Yuvamızı batırdı. Zor kurtulduk. Bakın bize. Bizden zarar gelmez size.
Derin bir sessizlik oldu. Sessizliği Anabik bozdu.
Artık bizim misafirimizsiniz. Aramıza hoş geldiniz. Merak etmeyin. Burada güvendesiniz.
Kurubik mahcup oldu. Gülümsedi.
Şaşkınız, affedin.
Dedi.
Düşüncesiz davrandım. Sizi şimdi anladım. Gölümüz kocamandır. Hepimizi içine alır.
Balıklar sevindi bu sözlere. Yüzler gülümsedi, bir alkış koptu. Derken güneş açtı. Sular duruldu. Mavi göl eskisinden daha güzel oldu. Elif Özsoyman, Demet Erdoğan Bildik. Metnimizi dinlerken yaptığımız olumlu davranışları düşünelim. Bir sonraki dinlemelerimizde bu davranışları tekrarlayalım. Hoşça kalın.